Bu çalışma alanımız Kocaeli Derince'deyiz şu anda. Burada kanalizasyon hattında bir problem vardı. Logardan gelen hat yukarıda kalıyordu, binadan gelen hat aşağıda kalıyordu. Bu doğrultuda kurtarmadığı için müteahhit binadan gelen hattı da biraz yukarıya kaldırmış ama ne kadar kaldırsa da yine buradaki giderle aynı seviyede kalmış. Şimdi biz burada çalışmayı yaptık. Ancak tabii buradaki çalışmamızın karşılığını müşterimiz müteahhitten mahkeme yoluyla almıştır. Şimdi müşterimize video çekeceğiz. Bize sürekli soru soran müşterilerimiz, takipçilerimiz nasıl bir yol izleyecek? Onlarla ilgili bir video oluşturuyoruz. Müşterimizin yanına gidiyorum. Müşterimiz ismi Satı. Satı abi, şimdi sen burada müteahhiti mahkemeye verdin değil mi?
Evet abi. Evet.
Mahkemeyi de kazandın. Burayı yaptırdığın ücretin parasını müteahhitten önce aldın.
Evet.
Daha sonra işi yaptırdın. Peki nasıl bir yol izledin? Müteahhiti o davayı kazanabilmek için nasıl bir yol izledin?
İlk önce bina, ben topraktan girdim. Bina, müteahhitle aramda sözleşme yaptım.
Yaptınız.
Bu sözleşmeyi tabii ki, tabii ki aynen sözleşmeyi de ilk beraber mahkemeye verdim.
Bunu ilk alırken, topraktan girerken, satın alırken. Hı hı.
Mahkeme süreci.
Sözleşmede neleri belirttin abi?
Sözleşmede benim daha önce böyle problem yaşadığım için bunların hepsini sözleşmeye yazdım ve bu sorunlar da aynen, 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 aynen.
Başına geldi. Evet. Tesisatla alakalı problem olursa, elektrik hattıyla ilgili problem olursa müteahhitten hak talep edebileceğine dair bir sözleşmede beyanda bulundun.
Tabii, tabii, aynen. Zaten öbür türlü hak talep edemiyorsun. Sözleşmeyi tabii direkt tapuyla aldığın zaman herhangi bir hak talep edemiyorsun.
Herhangi bir hak talep edemiyor. Daha sonra o sözleşmeyi nereye verdin?
Sözleşmeyi beraber mahkemeye başvurdum. Mahkeme inceledi.
Ama ilk öncesinde de İSU, yani belediyenin İSU hattı gelip
Tabii ama o mahkeme süreci içerisinde mahkemenin talepleri. Çünkü karşı taraf İSU'yu suçladı.
he,
İSU'dan rapor aldım. İSU onu bende değil orada sorun dedi.
müteahhit İSU'ya attı bu işlemi.
Sonuçta tabii ki. Tabii.
İSU da tabii geldi burada bilir kişiyle tespitte bulundu.
Aynen. Aynen.
Müteahhitle alakalı olduğunu gösterdi.
Evet. Aynen.
Daha sonra siz direkt müteahhite yüklendiniz.
Evet.
Daha sonra işte müşterimiz
Yani mahkeme kendi bilirkişini gösterdi. Bilirkişi rapor geldi.
hı hı,
Aynı sorunun müteahhit tarafından hatalı olduğunu ve sorunun müteahhitten kaynaklandığını, yapım sorunu inşaatın kendi sorunu olduğunu tespit ederek müteahhiti suçlu buldu.
hı hı. Peki müteahhit bu ödemeyi mahkeme ona yıkınca direkt hemen ödedi mi?
Evet, hayır ödemedi. Haciz işlemine gittik, ödemedi. İcra koyduk, ödemedi. En son haciz işleminde yakalama kararı çıkarttık arabası. Arabası çatısına çıktıktan sonra anca ödemeyi kabul etti.
Ha, yine vermiyordu.
Çok uğraştı tabii ki.
Tabii mahkeme yoluyla.
Tabii ki, tabii tabii. Sonraki
Şimdi durumu zaten Satı abi özetledi. Yine diyelim. Mülkü satın almadan kazanmanız gerekiyor bu işi.
sözleşme yap.
Yani nasıl?
Ya ilk önce sözleşmen olacak.
Sözleşme yapacak. Sözleşme yapacaksınız.
Sözleşmesiz hiçbir iş yapamazsın.
Tabii sözleşmede beyan edeceksiniz.
Mahkemeye de veremezsin.
İşte ne aldığınıza, aldıktan sonraki karşılaşacağınız problemlere karşılık müteahhitten hak talep edebilmek için sözleşmede hepsini tek tek beyan etmeniz gerekiyor. Buradan bütün takipçilerimize, müşterilerimize bunu da en azından açıklamış olalım. ATA Yapı çalışmaya devam ediyor. Teşekkürler. Teşekkür ederiz abi.
Elinize sağlık.
Eyvallah. Biz de memnun kaldık inşallah.
Memnunuz sizden. Yaptığınız işler çok temiz, çok güzel.
Eyvallah. Çok profesyonel bir iş yaptık. Şimdi bizim avantajımız kanalizasyon hattıyla çalışma yaparken elimizde kameramızın, robotumuzun, gerekli cihazlarımızın olması.
Aynen profesyonelce bir iş oldu. Anladım. Aynen.
Çünkü hem hattı döşerken bir yandan da içerisini kamerayla tespit yapıyoruz ki nerede hata var, ne var ne yok görüyoruz. Sadece hani kanalizasyon hattını yapıyoruz. Biz bu işi teraziyle de döşüyoruz demiyoruz. Biz bunu kamerayla da içini tespitini hepsini yapıp dört dörtlük bir çalışma yapıp hem müşterimiz çünkü o kadar ödeme yapacak. Çünkü buradaki işlem büyük bir işlem. En azından en ufak bir ayrıntıyı, detayı kaçırırsak müşterimizin verdiği para tamamen boşa gidecek. Hem müşterimiz mağdur olacak hem de biz de yapmış olduğumuz işten dolayı bir utanç duyacağız. Ama şu anda gururla işimizi teslim ettik. İnşallah bitireceğiz.
Elinize sağlık.
Eyvallah abi. Teşekkürler.
Çok temiz iş oldu.
Eyvallah abi.